Ay çekil önümden ya. Dolar mı var pardon da. Önümdeydin gördüm. Atma kafadan boş. Lütfen sessiz olur musun birazcık, biraz müzik gelecek. Görsün, ne yapalım? Sana mı söyledim ben ya? Şey ama. Ya bir kesin artık. Hakikaten biraz sessiz olun. Size ne ya? Abi size mi kaldı bizim sessiz olup olmayacağımız? Hakikaten yeter. Günaydın çocuklar. Günaydın hocam. <clears throat> Evet, dersimiz coğrafya. İlk gün ders işlemeyeceğim birbirinizi tanımanız için. Şunu da bir atın. İlk gün ders işlemeyeceğim. Birbirinizi tanımanız için dediğimiz gibi. Adın ne kızım senin? Beril hocam. Sıra sıra adlarınızı alın. Ben de o sırada yoklamayı alayım. Betül burada. Milli burada hocam. Toprak burada. Sudenaz Büşra burada. Nefes derin mi? Nefes. Kızım adın Nefes mi Derin mi? Hocam Nefes. Nefes derin yazmışlar. Aa, bir de bana diyordu kendisi de iki isimliymiş. E bir dur. Hocam karışıklık olmalı aslında. Aslında babam bana Derin der, annem ise Nefes der. Neyse kızım, Nefes diyelim. Ha, buradasın. Evet. Emir burada. Ve son Beril burada. Ali burada. Arkadaşlar bu kızın adını değiştiriyorum bu arada. Ada burada. Herkes buradaymış. O zaman ilk gün biraz kaynaş. Hocam ben kitapları bırakayım. Şuraya. Tanışın bakalım kardeşim beraber eğlenin. Ben de oturayım böyle.
Ne yapacağız? Ne bileyim ben ya. Bir sen bu tarafa otursam ben o tarafa otursam olur mu? Ya sana ne? İstediğini yaparım. Ya kes Allah aşkına, seninle oturmak istemiyorum ben ya, oraya söyleyeceğim. Bana ne söyle? Üf, ne yapıyorsun o da? İyi, senden ne haber? Telefona bakacağım. Derste telefon bakmak yasak değil mi? Sana ne ya? Sana oturacağım, ne yapacağım? Gerizekalı mı? Adı kanka. Efendim kanka. Telefonum bende kalmış. Ha, tam kalsın sen. Tamam. Dur. Odamın telefonumu bir karıştırayım bakayım. Sana bir telefonunu bırak. Sana ne ya? Arkadaşımın telefonu. Arkadaşımın telefonu. Ne haber lan? Bana mı dedin? Yok deneme. Senden başka erkek mi var burada? Biz neyiz abi, kız mıyız? En yakınım o ya oğlum. Aman dedim. Ben de onun önündeyim yani. Bana söylersin yani bilirsin. Üf, konuşmayın ilk günden ya. Sinirlerimi hoplatmayın benim. Allah Allah, hoplarsa ne olacak? Melih. Çık şuradan lan. Ya siz mal mısınız ilk günden ya? Yapmayın. Sana ne kızım, sana mı soracağız biz? Hakikaten bro, doğru söylüyor. Aynen brom ya. Çık şuradan. Hadi biraz konuşalım üçümüz. Okey. Emir de burada olsaydı. Emir. Pişt, Emir. Emir. Çocuklar birazcık daha sessiz olmaya çalışın lütfen. Kitap okuyorum. Tamam hocam, tamam. Peki hocam. Tamam hocam. Tamam hocam. Emir. Oğlum gelsene buraya. Ne oldu lan? Ha bizim yanımız ben yanıma otursana oğlum. Kız mı olacak? Nefesin yanına otursun da. Şşt, lan Beril. Ne var? Dik nefes yanına otur. Tamam. Sen nefes. Lan. Oturalım ya. Dördümüz oynayak. Ne oynayacağız oğlum ya? Oğlum konuşalım, muhabbet edelim işte, daha yeni tanıştık. Evet. Biz Ali'yi de ortaokuldan arkadaşız. Evet, benim brom yani. Ha, tamam ne yapalım? Aynen, ne yapalım oğlum ya? Ne yapacağız? Betül kız, biz de beraber konuşalım mı? İyi tamam konuşalım, ne yapıyorum? Sen var mısın? Konuş. Ya ne konuşabilirim seninle, konuşma o zaman. Ben de sizinle konuşabilir miyim? Tabii ki de. Tabii ki de. Ağzını mı körledin sen daha demin? Evet canım, ağzını körledim. Bir şey mi oldu? Ya kes sesini ya. Dırı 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 Zil çocuklar, çıkabilirsiniz. Sağ olun hocam. Seni gebertirim ya. Kes. Al telefonumu. Ya sen var mısın? Geride kal, geride kal, konuşma. Sana ne be? Konuşurum konuşmam, sana mı soracağım?